Son dakika Burak Akkul'dan kötü haber. Çok Gezenti programı ile hayatımızda yer edinen başarılı gazeteci Burak Akkul, koronavirüs nedeniyle tedavi gördüğü hastanede durumu kötüleşerek yoğun bakıma alındı. Çok Gezenti programı ile hayatımızda yer edinen başarılı gazeteci Burak Akkul, koronavirüs nedeniyle tedavi gördüğü hastanede durumu kötüleşerek yoğun bakıma alındı. Burak Akkul'dan üzücü haber geldi. Haberi Burak Akkul'un eşi Seda Akkul'un abisi Hüseyin Arslan Twitter'dan duyurdu. Burak Akkul'un kayınbiraderi haberi şu tweetle duyurdu. Merhaba, ben Burak Akkul'un kayınbiraderiyim. Seda Akkul'un abisi. Burak bildiğiniz üzere hastanede tedavisi süren korona teyit edilmiş olarak yatıyorken dün akşam üzeri yoğun bakım ünitesine alındı. Okuduğu haberler ve duygusal kişiliği mücadelesinde yorucu bir hal aldı. Bu nedenle ilaç verilmek suretiyle uyku halinde tedavisine devam ediliyor. Bugün akşam saatlerinde hastaneye giderek doktoruyla görüştüm ve ellerinden gelen en iyi şekilde Burak'la ilgilendikleri bilgisini aldım. Bununla beraber hepinizden bir ricam, bir itirazım var. Öldü iddialarına tepki gösterdi. Bu gibi Burak Akkul vefat etti, Burak öldü gibi kesin ifadeler tamamen vicdandan yoksun, acımasız bir şekilde bizleri, ailesini ve sevenlerini dehşete düşürüyor. Hatta, Burak öldü mü diye sorduğunuzda bile, biz hemen, tekrar hastaneye nasıl ulaşır, bu bilgiyi nasıl teyit ederiz diye, korkuyor, panikliyoruz. Burak'la birlikte hayatının anlamını bulduğuna inanmış kalbi sevgiyle dolu biricik kız kardeşim, Meleğimi bu sabah, delirmek üzere aldım evinden. Tek sebebi bu fütursuzca atılan kaydedin bu tweet'i, bakın dediğim çıkacak içerikli bir bilgiye sahip olunmadan, bir insanın hayatıyla ilgili atılabilen, üç beş kelimeye sığan tweetler. Seda, korona etkisinden kurtulmak üzereydi. Çok güçlüydü, ayaktaydı. Her zaman öyledir dağ gibi kardeşim. Dün gece tüm gece uyuyamamış ağlamış, inanın çok az ağlar. Eşinin sonuçları da pozitif çıktı. Bünyesi zayıflamış, zaten bir lokma yiyemiyor günlerdir. Bugün ne ateş, ne baş ağrısı, sürekli sinir krizi halinde ağladığı ve kustuğu için eşinin yanında karantinaya alındı. Evde bakabilecekken biz, teskin edip sterilize tutabilecekken öldü mü, öldü mü, kesin öldü tweetleri tüketti, sakinleştirici alarak hayata tutunmaya çalışıyor. Korona hastalığı kesinleşmiş olarak. Nasıl olmasın, eşinin terini sildi üç gün. Şimdi herkese cevap vermek adına, Burak Akkul öldü mü? Hayır, üç saat önce yaşadığını biliyorum. Ama yoğun bakımda bir hastanın yanına doktoruna, her saniye ulaşamıyoruz. Lütfen, iyi niyetinizden eminim, değer veriyor olmanız gurur verici ancak sabırla bekleyin ve inanın. İyileşecek Burak nokta kesme işareti.
Burak Akkul bin dokuz yüz yetmiş iki doğumludur. Kırklareli'de dünyaya gelmiştir. Marmara Üniversitesi İletişim Fakültesi Gazetecilik Bölümünden mezun olmuştur. Nokta Profesyonel yazarlık hayatına Güneş Gazetesi ile adım atmış. Mizah yazarı Burak Akkul T V iki ekranlarında yayınlanan Çok Gezenti isimli programda ülkeleri seyahat etmekte ve hangi otel daha iyi, ne nerede yenir gibi birçok sorunun cevabını vermektedir. Lise döneminde karikatürist Erdil Yaşaroğlu ile sıra arkadaşı olduğunu belirten Burak Akkul, Komikaze'nin isim babasıdır. Ayrıca Çılgın Bediş'in birkaç sezon yazarlığını, ayrıca Plastik Show, Beyaz Show, Okan Bayülgen, Cem Özer, Metin Hoca ve Mesut Yar'ın sundukları şov programlarının metin yazarlığını yapmıştır. Çılgın Bediş adlı komedi dizisinin bin dokuz yüz doksan yedi ile doksan sekiz arasında sezonu metinlerini yazdı. İki yıl boyunca Cem Özer Show'un talk show metinlerini yazdı. Üç yıl boyunca Beyaz Show programının metinlerini yazdı. Okan Bayülgen'in Televizyon Çocuğu program formatını hazırladı. Bugüne kadar yazmış olduğu kitaplar, Hayat Sen Değilsin, Türkçe Aşk Başkadır ve Hayattan Çok Çektim.